Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle bir Minecraft Hunger Games videosu çekeceğim. İlk bölümüm, çok heyecanlıyım. Ee, böyle seri yapmayı düşünüyorum. Bayağı bir video çekeceğim. Ee, önemli olan like ve like atmayı unutmayın. Bir de abone de olmayı unutmayın. Önemli olsun yorumlarınız tabii ki de bize göre. Bir halt alamadım. Neden bilmiyorum. Ya Allah kahretsin ya. Alamadım bir şey. Evet, gidelim, gidelim, gidelim. Nerede bu? Abi çok kötüyüm ya. Şimdi hiç itemim yok. Şimdi gelecekler. Aa, şurada chest var. Evet arkadaşlar, kardeş kanallarımın linki de burada. Yanımda neden? Yanımda çok, yani oyunun diğer bölümlerde çok kişi yanımda olacak. Her gün saat on ikide birde video atacağım. Çekim atacağım. Her gün iki video. üç dört video da çıkarabilirim. Çok video atacağım her an yani. Bakın böyle hep her gün üç dört video atan bir YouTuber gördünüz mü? İşte ben de öyleyim. Değişeyim. Evet. Hı hı. Şurada chest. Abi okum olsa iyiyim be. Oku çok seviyorum valla. Ok atmayı bayılırım. Demir kılıç keskinlik yedi buçuk demek. İyi, bu arada Nitro intromun yeni bölümüm var, bir tane introm. Ee, onu aşağıda bulabilirsiniz. Atacağım. Evet. Şurada chest yok mu be? Heh. Yemekleri ye. Çıksın. Of tamam yemek. Ender Pearl yes. Nereye atsam nereye atmasam. Şu adam görürse hemen kafasını atacağım. Saldırıp döveceğim, keseceğim ben. Adam yok mu ya? Adam yok galiba. Parkurum biraz iyidir. Biraz yani. İyidir biraz. Çoğu zaman kazmalık yaptığımda oldu. Abi uf. Bu ne lan? Lan buraya kadar geldim. Hiç ödül yok mu? Bak şurada var. Red Bull bak. Çok güzel bak. Red Bull severim.
Abi zaten burada hazır yol varmış. Ben niye mal mal gitmişim? O şey gitmişim, Allah'ım ya Rabbim. Videonun ismi belli oldu. İşte. Üç kişi kalmışız. Oha, on beş saniye sonra deathmatch. Bu arada ee, adım server'ın ipi aşağıda. Yabancı bir server. Bir de bizim server'ımız var. Survival. Bir de ben biz Hunger Games yapacağız. Troll S G falan çekeceğiz. Aha da Hunger Games. Aha da Deathmatch. Ben giderim. Ben kaçar. Ben direkt üste kaçmayı düşünüyorum. Hiç uğraşmayacağım. Oh. Olur bakın. Yani değerlendirelim. Set olduk. Bu ezik lan. Keserim abi ben bunu. Hiç. Abi team olmuşlar. Şaka mısın ya? Ke tek attım. Yes beyler. İşte böyle G G yaparım. Video çıktı. Evet arkadaşlar. Video sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese görüşmek üzere ve bay bay.